Değerli arkadaşlar, Yozgat'ımızın güzide basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, sözlerime başlamadan önce kutlanacak olan 24 Kasım Öğretmenler Günü ile tüm öğretmenlerimize şükranlarımı, saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi ayın 20'sinde, 20 Kasım'da meclis çalışmaları, bütçe çalışmalarımız tamamlanmıştır. Yeni göreve geldiğimiz 1 Nisan'dan sonra çalışmalarımızı hızlı bir şekilde başladık. Gerekli diğer İl Genel Meclis üyelerimizle AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Yeniden Refah Partisi arkadaşlarımızla <clears throat> bir uyum içerisinde Yozgat'ımıza, Yozgat'ımıza hizmet etmek için İl Genel Meclisi olarak çalışmaları hızlı bir şekilde yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Bu senenin bütçesini tamamladığımızda 2025 yılında uygulanacak bütçemiz büyük bir artışla 1 milyon 450 bin TL, 1 milyar 450 bin TL'ye bağlanmıştır. Bu Yozgat'ımıza, ilçelerimize, köylerimize hayırlı olmasını Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben bu göreve 1 Nisan'da başladık. 1 Nisan'da görevimizi devraldık. Ben daha önce Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'nde uzun süre görev yapmış, <clears throat> İl Müdürlüğü'nden emekli olmuş birisi olarak, bir Yozgat insanı olarak, bir Yozgat'ın evladı olarak Yozgat'ımıza hizmet etme şerefine nail oldum. Bu da bizi elbette büyük bir şekilde gururlandırıyor. Hizmet etmek farklı bir şey. Cenab-ı Allah hizmet edenlerden eylesin. Hizmet etmeyi nasip eylesin. Değerli arkadaşlar, 2024 yılı yatırım programımız değerlendirildiğinde öncelikle Sayın Valimize, Genel Sekreterimize ve bir uyum içerisinde çalışan İl Genel Meclisimiz üyelerimize ve kurum müdürlerimize, sahada özveriyle çalışan personelimize, arkadaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. 2024 yılı değerlendirildiğinde il ve ilçelerimizle birlikte toplam birinci kat asfalt 41 kilometre, ikinci kat asfalt 74 kilometre, BSK asfalt yapımız 16 kilometre, sıkıştırılmış beton yol yapımız 9 kilometredir. Bakım, onarım yaptığımız kilitli parke çalışmalarımız 37 bin metrekare, toplam harcamalarımız 205 milyon 206 bin TL'dir. Diğer yatırımlarımız kapsamında altyapı, üst yapı yatırımları 51 adet proje 7 milyon 400 bin TL. Köprü menfez yapımında 1 milyon 450 bin TL. İçme su tesisi yapım, bakım, onarım toplamında 104 adet proje 30 milyon 857 bin TL harcama yapılmıştır. Kanalizasyon yapımı projesinde 25 adet 7 milyon 914 bin TL. Tarımsal sulama tesisi yatırım projeleri 2 adet. Özel idare projesi KOP'la birlikte 30 milyon 500 bin TL. Köylerimizin içme suyuyla alakalı GES yapım projemiz 9 adet projeydi. Bu projelerimiz yapıldı, tamamlandı. 2024 yılında 26 adet gerek duyulan iş makinesi alım yapılmıştır. Değerli arkadaşlar, kurumumuzun, özel idaremizin araç parkı yaş itibariyle eskimiştir. Çünkü daha önceki devralınan YS'den devralınan araç parkımız eskimişti. Bunun Sayın Valimizin, Sayın Milletvekillerimizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bize Yozgat'ımıza verdiği destekle araç parkı çok hızlı bir şekilde yenilenmeye gidiyoruz. 26 adet de çeşitli kepçedir, greyderdir, çöp kamyonudur. Bunların araç alımı yapılmıştır ve bunların da alım işlemi yapılmaya da devam edecektir. Aldığımız bu araçlarımızla hizmetimizi daha kaliteli, daha hızlı bir şekilde yapmaya devam ediyoruz. Önümüz kış, kış mevsiminde köy yollarımızın açılması, köy yollarımızın kapanmaması noktasında da tüm hazırlıklarımız çok iyi bir şekilde devam ediyor. Planlamalarımız çok iyi bir şekilde devam ediyor. Tüm arkadaşlarımız önümüzdeki kışa hazırlık noktasında kendilerini yapılan planlamalarla hazırlamış bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, 2024 yılı bütçemiz 840 milyon iken 2025 yılı bütçemiz 1 milyar 450 milyon TL'ye yükselttik. Vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda ihtiyaçlarını karşılayabilmek için geçen sene oranla bütçe 2025 yılı için %84 artırılmış oldu. Yozgat'ımızın, ilçelerimizin ve köylerimize daha iyi hizmet alabilmeleri için meclis üyelerimizle birlikte gece gündüz demeden çalışmaya <clears throat> gidilmedik köy, ulaşılmadık hane bırakmamaya özen gösteriyoruz ve bunu da yapıyoruz.
Gerek altyapı gerek üst yapı olmak üzere bütün merkez ve ilçe köylerimizde gerekli yatırımları yapmaya gayretinde ilk geldiğimiz gün ki aşkla, heyecanla, azimle devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Bakanlarımızın ve Yozgat'ımızın, Yozgat milletvekillerimizin yakın ilgi ve desteğiyle Yozgat'ımızı ve köylerimizi daha güzel, daha yaşanabilir hale getirmek için gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyoruz, devam etmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, açıklamalarımız bu yöndedir. Hepinize teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum.